Benim hayatımı değiştiren manifesti bugün seninle paylaşıyorum. Uzun süre düşündüm ama dedim ki bu sırrı başka kişilerle de paylaşmam gerektiğini düşündüm. Çünkü hayalini kurduğum her dileğim birkaç gün içerisinde gerçekleşiyor. Ne zaman yaparsam yapayım. Bu manifest herkes için geçerli değildir tabii ki. Kimler için geçerli? Kendi hayallerine inanan, kendine inanan ve e, hayalini kurduğu her şeye kendini layık gören ve manifestlere inanan o kişi için. Tüm yorumların altına sende oldu mu diye yazanlar için değildir sakın. Çünkü bu sizin enerjiniz. Sizde farklı çalışır, süresi değişir. Diğer kişilerde farklı çalışır. Bu manifeste sadece ve sadece kendi enerjinize inanıyorsunuz. Şimdi manifeste başlamadan önce bir konuya açıklık getirmek istedim. Bazen D M kutuma gelen mesajları okurken çoğu kişi bana hocam diye hitap ediyor. Ee, bunu söyleyeyim, ben hoca değilim, ben büyücü değilim, ben falcı değilim, ben manifestçiyim. Manifestlemek, düşüncelerini değiştirmek, güzel şeyler çağrıştırmak ve olacağına inanmaktır. Sizinle paylaşmak istediğim manifestleri ilk kendimde deniyorum. Hangisinden en hızlı sonuç alırsam onları sizinle paylaşıyorum. Ve emin olun ki bir manifestçi <laughs> olabilmek için birçok kitap bitirdim. Bu zaten e, videoyu çok kısa tutmam gerektiği için birkaç tanesi. Durmadan da bu bilgileri yeniliyorum. Şimdi niyetlerinizi hızlı bir şekilde gerçekleştiren manifest için nelere ihtiyacımız var? Hemen onu anlatıyorum. Öncelikle olmazsa olmazımız muma ihtiyacımız var. Beyaz, bu renkte, kırmızı, yeşil fark etmez. Yeter ki koyu renkler olmasın çünkü o sizin manifestinizin süresini biraz uzatabilir. Ondan sonra beyaz bir kağıt veya defter ve kırmızı kaleme ihtiyacınız var. Ben şöyle bir örnek alacağım. Ee, bilerek bu kartı seçtim çünkü bakın adam dua ediyor, ayakkabısı yok. Burada e, gerçekleşmiş gibi hayal ediyor. Elinde bir ayakkabıyla duruyor, kendini canlandırıyor çünkü layık görüyor. Ee, burada da diğer istekleri var. Ve tabii ki en önemlisi sessiz kalabileceğiniz bir odaya ihtiyacımız var. İlk önce mumumuzu yakıyoruz kibritle mutlaka. Ondan sonra kağıdımızı alıyoruz. Kağıdın en başına isminiz, soy isminiz ve yaşınızı yazıyorsunuz. Ondan sonrasında her şey kendiliğinden gerçekleşmeye başladı diyorsunuz ve bir, iki, üç, dört diyerek niyetlerinizi gerçekleşmiş gibi yazıyorsunuz. En sonunda da öyle de oldu çünkü ben çok şanslıyım diye yazıyorsunuz. Sonrasında ne yapıyoruz? Eğer kağıt aldıysanız bunu ikiye katlıyorsunuz. Defter aldıysanız sadece defterinizi alıyorsunuz ve mum ateşinde şöyle çevirerek aktifleştiriyorum. Niyetim hızla gerçekleşiyor diyorsunuz ve bunu herhangi bir kıyafetinizin cebinde saklayabilirsiniz. Belki bir gün aklınıza gelir, çıkartır, okursunuz ve yazdığınız niyetlerin gerçekleştiğini siz de göreceksiniz. Ve emin olun gerçekten çok şaşıracaksınız. Mutlaka deneyin ve daha fazla böyle içerikler istiyorsanız beni takip edelim, beğeni atalım ve yorum yazalım lütfen.